Sen mi dedi, sen mi dedin pilavı donmuş, soğumuş, donmuş.
Yo ben demedim. Pilavı güzel olmuş dedim ben.
Sen mi dedin? Donmuş ama donmamış. Pilavı çok güzeldi.
Ama bir tek pilavı beğendim ben de.
Ya bana gelen pilav
Yok yok, çok güzeldi.
Peki.
Çok güzeldi.
güzeldi, güzel pişimi filan.
Buyurun, kol böreği geldi. Kızımız bu arada börekçiye gidip ders almış. Hayatında ilk kez çünkü el açması yapıyormuş.
Oo.
4 yıllık gelinimiz ama daha evvel yapmamış. Kayınvalidesi hoş ben de yapmıyorum diyor.
Evet.
Yani bilmiyor el açması börek yapmayı fakat öğrenmek için gitmiş ders almış.
Evet.
Bana gelenin görünümü güzel ama bakmadık daha tadına.
Tabi buyurun bakın öncelikle.
Bak gördün. Çerkez tavukla börek birbirine yapışmış. Börek var ya taş gibi.
Ah! Ne oldu bir saniye?
Vallahi börek taş gibi.
Kesin bakayım.
Çok sert olmuş.
Kesilmiyor. Bu şimdi fırlayacak Zuhal Hanım.
Biraz biraz sıkıntı var ya.
Hani bu kesilmiyor. Evet.
Evet. Kesebiliyor musunuz?
Kesemem.
Kesemiyor bak.
Kesmeye çalışıyorum, kesiyorum.
Ben kesmekte zorlandım.
Kesmeye çalışıyorsunuz.
Sonradan sonra kaldığı için kurudu.
Biraz sert ve kurumuş böreği.
Önce iyiydi ya.
Lezzetine de şimdi bakacağım. Peynirliydi değil mi böreği?
Ben yiyemem.
Peynirli, ezine peynirli.
Kesebildiniz mi?
Çalışıyorum.
Kesmekte zorlandım ben.
Çok şey, tekrar ısıttım ya anne.
Hı.
Börekçi de değiliz. Elimizle alıp yiyemeyiz. Mecbur keserek yiyeceğiz de bir becerebilsem.
Pardon.
Çerkez tavuğu da çerkez tavuğu gibi olmamış. Güzel olmamış.
Ben elimle aldım.
Ne gibi olmuş?
Olmamış, beğenmedim.
Dur ben bir de böyle deneyeceğim.
Peki.
Bence alın elinize ısırın çünkü tatmak zorundasınız. Kesemiyorlar. Onu da öyle ısıramazsınız.
Kesilmiyor, kesinlikle kesilmiyor.
Ha elinizle yiyin o zaman.
Yok kesmiyor.
Benim dişlerim, ben bunları ısıramam.
Ben gidebilir miyim?
Isıramaz mısın?
Evet.
Niye?
Dişlerimi yapmışım ya sert.
Diş yaptıralım o zaman. Dişleri el etmemiz lazım.
Evet.
Ne oldu böreğe Seda?
Evet.
Tekrar ısıttım ben onu.
Isıttığı için böyle oldu.
Koşturma içerisinde fırında fazla kaldığı için kurumuş.
Fırında bıraktın.
Evet, evet. Sıcak olsun, sıcak vermek istedim.
Niye?
Kuru.
Tekrar fırında ısıtınca
Fırında beklemekten.
Ama kurumuş, kurumuş.
kurudu. Evet, evet.
Aa hay Allah.
Evet.
Epey bir kurumuş.
Evet, evet.
Tüh.
Haklısınız.
Normalde lezzeti güzelmiş ama
Şansıma. <laughs> Olsun. Olsun.
Hamurdan özür diledi zaten daha yoğurmaya başlarken. Ay çok özür dilerim dedi hamura.
Tekrar ısıttığı için kurudu.
Ben tekrar gidebilir miyim?
Git tabii ki sen bilirsin.
Tamam.
Ben gidebilir miyim diyor gelini.
Ana yemeğimle ilgili.
Bir şey sormak istiyor musunuz? Bir şey söylemek istiyor musunuz?
Evet, meyve suları var mı?
Ha
Alabilir miyim?
Getireyim hemen.
içecek su,
Hemen getireyim.
Evet.
Hemen getireyim.
evet içecek lazım.
Hiç.
Çerkez tavuğundan da yiyin. Artık elinden yiyebilir hanımlar çünkü kesemiyorlar böreği. Gerçekten de kesilemiyor maalesef, kesilecek gibi değil.
Evet, kesinlikle kesilemiyor.
Ya niye uyarmadınız siz?
Özür diler.
Yazık olmuş kızcağıza.
Ama ben buradayken açmış, kapattığımız zaman böyle değildi.
Zuhal Hanım, benim dişlerim üstünü yapmışım. Isıramıyorum.
Ama tatmak zorundasınız.
Onun için.
Ben ne yapayım? Nasıl yedireyim size şimdi?
Eğer yumuşak bir tane varsa bana versin yani.
Ama fırında hepsi böyle olmuştur. Böyle değildi yani.
Değil mi?
Bak şimdi bizlerin de dişlerinde hepimizin problemleri var ama tatmak zorundayız ve tattık.
Yumuşak varsa bana bir tane börek getirebilirsin.
Yumuşağından var mı? Dişleri yapmaymış.
Evet.
Hepsi sertleşmiş.
Dişlerim.
Çok beklettiğim için evet.
Hepsi mi? Ama şimdi tattıramıyoruz kayınvalideye. Ne yapacağız? Tatmak zorunda.
O zaman elle kırsan biraz.
Dişim çıkıyor. Çıkıyor mu dişiniz?
olur olur öyle den.
Dişim çıkar, dişim serçeye gelmez.
İçecek?
Elinizle koparıp bir tadına bir bakın en azından.
İçecek olarak ne istiyorsun?
İçecek olarak?
Varsa ayran alırım.
Ben maden suyu, ayran.
Ayran var mı kızım?
Yiyebildin mi?
Ayranım yok.
Yok, şart değil.
Çok sert. Çok sert.
Sağ ol canım.
Yiyemedi. Dişlerim az kaldı. Hep kırılacaktı zaten. Dişlerimi yeni yapmışım. Börek taş gibiydi. Yiyin ha yiyin. Ne yiyeyim?
Güleser Hanım kendine karşı oyun oynadı. Neymiş de sertmiş. Gayet de güzeldi ki bıçak değmeden gidiyordu. Kadına karşı haksızlık yaptı. Puan kırmak için.
Ağıza alındıktan sonra herhangi bir dişle, benim de dişlerimde bazı eksikler ya da arızalar var ama yedim.
Çok tuzlu.
Bence güzel.
Yani sadece bir çay kaşığı, bir kilo una bir çay kaşığı tuz koydum.
Bunun içinde peynir mi var, kaşar mı var?
Ezine peyniri var.
Ezine peyniri var.
Ha, onun için peynir de olabilir.
Olabilir.
Ezine peyniri.
Olabilir, peynir de olabilir.
Siz içecek ister misiniz?
İçecek soruyor kızımız.
Kola varsa kola alayım.
Tamam.
Ayran, kola.
Teşekkür ederim canım, ben almayacağım.
Canan Hanım almıyor. Canan Hanım buyurun, hem Çerkez tavuğu ile ilgili yorum bekliyorum sizden hem börek.
Böreği söylediğim gibi çok kurumuş, sert.
Lezzeti
Lezzeti de kuruduğundan dolayı lezzetini kaybetmiş bana göre.
anlaşılamıyor diyorsun.
Peynir de içinde erimiş olması gerekirdi doğal olarak ama kuruduğu için peynir de kurumuş doğal olarak içinde.
Yok yavrum. Tamam. Başka bir şey? Tamam. Siz? Kola.
Hani tam lezzetini alamadım böreğin açıkçası.
Evet.
Çok kurumuş olduğu için.
Az koyalım.
Hani kıvamında pişmiş olsaydı belki çok güzel bir
Kola yeter değil.
Tamam.
börek
Tamam.
Çok güzeldi.
olacaktı.
Siz içecek ister misiniz?
Sonra da ısıtınca öyle oldu ya.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Anne sen?
Çerkez tavuğu.
Çerkez tavuğunda tavuğun didiklenmiş olarak beklerdim. Çok ince didiklenmiş olarak beklerdim.
Sen rondodan mı geçirdin tavuğu?
Sanırım rondodan geçmiş.
Ben de şimdi.
Çerkez tavuğunda rondodan geçirilir diye bilmiyorum. Her yerde yedim.
Geçirilmez.
Biz öyle yapıyoruz ama.
Her yerde yedim ama çok ince didiklenmiş olarak yedim. Öyle de biliyorum. Didiklenmiş olarak beklerdim Çerkez tavuğunu.
Evet, çok
Ama böyle de güzel yani. Kimi de böyle didiklenmiş istemez.
Tadı nasıl?
Yani etin görüntüsünü istemez.
Kendi kimisi için konuşmuyoruz ama hakkını vermek istediğimiz için konuşuyoruz.
Biz böyle yapıyoruz.
Çerkez tavuğunun hakkı nedir? Didiklenmiş olmasıdır. O seviyor, bu seviyor diye onu değerlendiremeyiz.
Ben mutfağa gidebilir miyim?
Git tabii ki.
Biraz işim var orada.
tadını kaybetmiş. Tavuk tadı yok içinde. Tadı yok, hayır.
Yok mu?
Evet.
Taz, evet.
Çerkez tavuğunda beğenmedin.
Ben de yaparım, böyle olmaz.
Ekşimsi bir tat var. Yani
Evet.
Ha.
ne olduğunu bilemiyorsun.
Evet.
Hani böyle çekildiği için normalde minik minik didiklenir.
Evet.
Biraz özenle ve cevizli güzel bol. Üstüne
Ama cevizi bol, gayet güzel.
Cevizi var.
Cevizi ziyadesiyle ceviz var zaten içinde, evet.
kırmızı pul biber dökülür, yağ dökülür.
Evet, yağlı pul biber de üzerinde gezdirilebilirdi ama rondodan geçirilişi bana hoş
Aynen. O yüzden
Yanlış geldi, evet.
gelmedi yani.
tavuk anlamını kaybetmiş.
Bilmiyorum, didiklenmiş olmasını beklerdim ben.
Tavuk anlamını kaybetmiş
Yani
Hı hı.
diyorsunuz.
Çerkez tavuğunu da eleştiriyorlar çünkü onu didiklemedim, rondodan geçirdim. Bu yüzden eleştirdiler. Tavuk, aman etlerin üstüne krema dökeceğim. Tuz, karabiber ve tereyağı koyacağım.
Börek nasıl Nedime Hanım?
börek maalesef börek kuruduğu için hakikaten hiçbir lezzetini kaybetmiş. Normalde çok güzel görünüyor ama Kuruduğu için.
Sonra da ısındığı için öyle oldu, evet.
İnce açmış aslında.
Dün benim
İnceydi yoksa.
Evet.
böreğime dirdin hamur, bugün de diyorsun kuru nere? Kurusa ye, neresi kurudu?
Ama bir tanem dün servisin yanlıştı, ıslaktı ve altı pişmemişti.
Altı. Siz kafasını karıştı. Biri orada bağırdı, biri burada bağırdı.
Yani ben bağırmadım.
Çocuğum, evet bağırdınız siz dediniz hadi hadi geç kaldı, geç kaldı, hadi hadi.
Ama pardon lafını kestim de siz o servis düzenini zaten önceden düzenlemiş olarak getirecektiniz.
Bir saattir.
Onu düşünerek getirdiniz bizim önümüze.
Evet kafasını karıştırdı.
Bizim karıştırmamızla ilgisi yok.
Doğru.
Siz zaten o tabağa onu koymayı düşünerek getirmiştiniz bize.
Hazırlanmıştı çünkü sofra.
Hazırlanmıştı. Kafa
Neyi neye koyacağınızı
Evet kafasını
karıştırmasıyla
biliyordunuz.
karıştırdınız. Hadi
Hayır hayır.
ilgisi yok ama o.
hadi hadi diyor.
Bizle alakası yok onun.
Yok, servisin bizle
Evet var var.
Hadi diyen hiç olmadı.
alakası yok.
Ben diyen olmadı ki.
Var var.
Hadi diyen olmadı.
Evet bağırdınız dediniz geç kaldı bilmiyorum ne.
Hayır.
Yo ben sadece börek pişmemiş dedim.
Bu servis nerede oldu?
Altı çiğ dedim. Bir de dedim yanı sıra ıslak olduğundan daha şey olmuş, kötü olmuş dedim. Yani hiç iyi
Bu börek nasıl
Sen zaten.
olmamıştı.
olmuş Gülden Hanım ve Çerkez
Evet.
Bu çok kurumuş.
tavuğu?
Çerkez tavuğu bunların dediği gibi didiklenmesi lazımdı.
Çerkez tavuğu.
Bahane bahane her şey bahane. Benim kızımın servisi, yemeği, iş, her şey bahane. En ağır yemekleri benim gelinim yaptı.
Yavrum ben şeyde yemekhanede çok çalıştım.
Bak
Öyle mi?
Sizin gelinin zamanı geçti.
He. Ben
Dün o
ben
yemekhanede çok
geçti artık.
olsun herkes düdüklü tencerede kırmızı eti kaynatır.
çalıştım.
Benim kızım düdüklü tencere kullanmadı. Bir. İkisi tüpte yaptı. Ne eti dağıldı, ne tadı kayboldu. Güzel, zevzeli.
Tabii güzel pişmişti, güzel.
Güzeldi var ya,
Ya şimdi
Yok.
ağzına koyuyordu, kendi erip gidiyordu.
Bunu şeyde koyduğu için böyle
Çiğnemedik bile.
Evet.
olmuş. Yoksa bunu koymasaymış çok güzelmiş.
Hı,
Onu kurutmuş o fırında kaldığında kurumuş.
ama tadı filan güzel ama biz böyle yaptığımız için biz öyle yapıyoruz.
Şimdi Canan Hanım'a katılıyorum.
Ondan işte ha,
Çerkez tavuğu böyle yapılmaz.
yapılmaz böyle.
Yani rondodan geçirince böyle püre gibi olmuş yani.
Püre gibi olmuş, tadını da alamıyorum.
Bir de çok fazla ceviz var ve baharatı yok. Börek aslında güzel açmış, incecik açmış. Ben tadını da beğendim de o da maalesef kuruyunca
Son zamanda evet
Ama
keşke uyarsaydınız siz, kızım börek fırında kaldı,
ısıtınca.
Börek fırında
kuruyacak şimdi diye.
Hayır, buraya ben geldikten sonra o
bırakmayacağım.
Ha.
orada ısındı.
hani keşke soğuk gelseydi de kıvamında gelmiş
Ha
Evet, çok çok
olsaydı bize.
mesela tabii.
Evet.
güzel pişmişti.
Çok güzel pişirmiş.
Hani börek yeri geldiğinde
Pişirmiş pişirmiş.
Kümesini çok güzel yapmış ama
soğuk da yenir, peynirli çünkü.
Çok güzel.
Kıymalı falan olsa ısıtmanıza katılırdım ama peynirli ısıtmanıza gerek yoktu.
kurutmuş.
Gerek yoktu, evet.
Evet, gerek yoktu.
Doğru.
Ama işte ısıtmış ama.
Doğru söylüyorsunuz. Bakın kıymalı olduğu zaman evet.
O bilmeden yaptı tabii ki.
Ki kıymalı da bile soğuk soğuk güzel gider.
Yani ısıtmayı anlayabiliriz o zaman, kıymalı soğanlı diye.
Kol böreği çünkü. Tepsi böreği olsa evet sıcak sıcak.
Yani evet.
Keşke de sıkmayaymış.
Ama su böreğiydi, kol böreği de peynirli olanları soğuk gider aslında, doğru söylüyor.
Ama bu evet maalesef evet soğuk.
O düşünmemiş o.
Yoksa pişirmesine güzel pişirmiş.
Yo, güzel pişmişti fırını kapattığımız.
Ben bu kadarını beklemiyordum pişme ve hamur açısından kızınızdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.